Hakem yardımcılarına bakıyor. Romanya başladı. Arda. Bir kafa, kaleci uzandı.
Evet, iyi çıkardı.
Tataruşanu. Bayağı önde, ceza üstüne kadar geldi Romanya savunması. Şimdi içeri doğru. Emre atmadı çünkü offside pozisyonu olacaktı.
İyi yaptı, iyi yaptı, iyi yaptı.
Tekrar geri döndü. Ceza sahası içi, kafa dışarı. Marika. Volkan çıktı kalesinden.
Volkan dikkatli, Volkan, Volkan dikkatli ama.
Bu olmadı işte.
Volkan dikkatli ama. Niye çıkarsın kaleden yani? Ve öyle pis dakikada yedik ki. Evet, iki tane orta sahada kısa pas yapıp savunma arkasına maçın başından beri stoperlerimiz uyumlu değil. Buna bir de Volkan'ın zamanlama hatası eklenince oyuncu da bu ikramiyeyi
Marika.
eyvah.
Çok net bir pozisyon verdik dışarıya.
Oo.
Razvan Koçiç. Mevlüt aldı. Ceza sahası. Açıyı kaybetti. Out'u veriyor Outweb. Bir hata savunmada. Umut topla buluştu. Hatamı siliyor Emre ile. Sağ kanatta Emre. Top yine Emre'ye geldi. Gitti rakibin üstüne.
İşte oyuncuların iyi ısınması lazım.
Kipçiu. Alexandru Çipçiu. Milli takımın hata. Arda kucağına. Arda iyi burada sıyrıldı vuruş. Kaleci önde kapattı. Nuri.
Çok iyi top.
Arda aldı.
Aferin.
Ceza sahası. Arda çevirdi. Ceza sahası içine.
İyi top.
Kafa!
Belki de sonucumuzda en net pozisyonumuzu
Son saniyede Nuri.
o da bu pozisyonlar için en zorlanıyor. Sonuç.
Çipriu. Volkan. Mutu.
Bitirdi.
Howard Webb. üç puan Romanya'nın diyor.
Maalesef.